İlhan bir gelir misin? Senin bu olaylarla bir ilgin yok değil mi? Bir şey biliyor musun?
Saçmalama Firuzan, benimle ne alakası var?
Ne bileyim ben, belki Savaş sana bir ders falan vermek istemiştir. Yoksa Mahur'a niye saldırsın ki? İlhan sana diyorum.
Mahur'a saldırdığı ne malum? Belki Maraşlı yüzünden oldu.
Niye Maraşlı'yı öldürmek istesin ki?
Ne bileyim ben Firuzan. Olan olmuş işte. Uyanınca sorar öğreniriz.
Ya tamam, ben seni suçlamak istemiyorum. Sadece olaylar çığırından çıkmaya başladıysa belki de Aziz'e gerçekleri anlatmamız gerekiyordur.
Sakın. Delirdin mi sen? Adam daha yeni kalp krizi geçirdi. Öldürecek misin adamı?
Doğru söylüyorsun. Benim de aklım başımda değil ki.
Sen merak etme. Ben o meseleyi halledeceğim. Savaş artık bizimle uğraşmayacak.
Nasıl?
Bilmiyorum. Ama halledeceğim.
Kızım. Acıyor mu canım?
Babam
İyi misin?
iyiyim. Çok iyiyim.
Çok korktuk.
Maraşlı iyiyim mi?
İyi. Buradaydı o da.
Hiç hatırlamıyorum baba. Hatırlamıyorum.
Boş ver kızım. Geçti gitti. Hatırlanacak bir şey yok zaten.
Kızdın mı ona?
Yok. Hiç kızmadım.
Üzüldü mü çok?
Üzülmüş tabii.
Üzülmesin. Söyle. Söyle üzülmesin.
Sen hiç merak etme. Hepimiz buradayız. Yalnız değilsin kızım, korkma.
Hı hı.
Biraz daha kendine gelsin, odasına alacağız zaten.
Açar.
Uçak biletimi iptal edin. Anlaşılan bir süre daha buradayız.
Gayet iyi gördüm Mahur'u. Atlatacak inşallah.
Oh çok şükür.
İyi olacak tabii. Güçlü kızdır Mahur.
Bana bak, basına sızmasın bu iş.
Yok baba, başhekimle bile konuştum. Hiçbir şey sızmayacak.
Tamam. Tamam. Siz çıkın isterseniz.
Mahur'u görmeden mi?
Ne var, yarın görürsünüz.
Yok baba, nereye gideceğiz?
Ya kantin falan yok mu burada? Bir şeyler içeriz. Burada olalım.
Olur, bana uyar.
Tamam. Yalnız ben bir 5 dakika çıkıp geleceğim. Emniyet müdürünü bir göreyim. Şu işin üstünde dursunlar.
Tamam baba, buradayız biz.
Ben hastanede ineceğim. Sen Sedat'ı bul.
Eyvallah komutanım.
Hoş geldiniz.
Daha ne istiyorsun lan bizden? Babanı ben öldürmedim. Ben hiçbir şey yapmadım. Daha hala neyin peşindesin sen? Kızımdan ne istedin?
Mahur'a bir şey mi oldu?
Kes lan numarayı. Kızım vuruldu. Sen yaptın.
Ben yapsaydım haberim olurdu herhalde.
Çek silahını.
Silah?
Silahını çek!
Peki, çektim.
Vur beni. Vur beni rahatla. Ama ailemin peşini bırak.
Tamam.
Ah. Namluya mermi sürmemişiz.
Sür. Sür!
Aziz Bey, lütfen saçmalamayın. Ben Mahur'a bir şey yapmadım. Evet, bir aralar onu öldürmek istedim. Bunun için bazı çabalarım da oldu ama şu an öyle bir durum yok. Size tahminimi söyleyeyim mi? Maraşlı geçen gün birilerine bulaştı. Çok tehlikeli adamlar. Uyuşturucu işi yapan iğrenç tipler. Maraşlı önünü arkasını düşünmeden bunların yüklü miktarda malını yakmış. Adamlar durur mu? Durmamışlar tabii. Bunu öldürmek için peşine düşmüşler. Yine tahminime göre o arada da zavallı kızınız Mahur Hanım çatışmanın arasında kaynayıvermiş. Tabii bunlar benim tahminlerim sadece. Size de mantıklı geldi mi? Kızınızı kimin vurduğu sorusunun cevabı bende değil. Maraşlı kardeşimizde. Size bunları anlatıyorum ama iyilik olsun diye değil. Sizden hala nefret ediyorum. Mahur'un vurulduğuna da hiç üzülmedim. Umarım kendisi bir an önce ölür. İyi akşamlar dilerim.